Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. Bu dersimizde while döngüleriyle e, örnekler e, çözmeye başlayacağız. Örneklerimiz kolaydan zora şekilde ilerleyecek. E, özenli, özellikle hazırladığım örnekler bunlar. İnternetten bulduğum, araştırdığım, bazen kendim <laughs> uydurduğum böyle while konusunu kavramamızı sağlayacak farklı farklı örnekler çözmeye devam baş, çözeceğiz. Şimdi ilk örneğimiz birden yüze kadar olan çift sayıları ekrana yazdıran program. Şimdi algoritmasını kuralım. Hemen kafamızda hemen kuruyoruz. Bunun için bir değişkene ihtiyacım var. Bu değişkenin adına i veriyorum. I. i'ye bir tanımladım çünkü birden yüze kadar ama e, neden sıfır tanımladım? Çünkü sıfırdan yüze kadar da dememiş. Şimdi mantık nedir? Bir döngü ihtiyacım var. Birden yüze kadar tüm sayıları kontrol etmem lazım. Nasıl kontrol edeceğim? ikiye bölünüp bölünmediğini. Bunu nasıl yapabiliriz? Java'da zaten böyle bir statement var. Onu şimdi göreceğiz. Bunun için bir döngü yazacağız. Tamam. Hemen kafamıza canlandırdık. İ. İ eşittir bir. Güzel. While i küçük eşittir yüz olduğu zaman e, bu döngüyü çalıştır dedik. Ne demek? Şimdi neden? Çünkü düşündüm. Ben tüm sayıları tek tek kontrol etmem lazım. Nasıl kontrol edeceğim? Bir döngüyle çok rahatlıkla kontrol edebilirim. Ve her defasında i'yi de birer arttırdım. Tamam. Bu şekilde ben birden yüze kadar olan tüm sayılara erişebiliyorum. Buraya bir if, if statement, yani if koşul yazacağız. Diyeceğiz ki if eğer i ikiye bölümünden kalan sıfırsa bu bunun çift sayı olduğunu belirtir. System nokta out nokta print ln i'yi ekrana yazacağız. Şimdi peki ben şunu nereden biliyorum? Bu demek ki yüzde işareti, yani bir sayının yanında yüzde işareti ve yanında bir sayı var ise bu sayının bu sayıya bölümünden kalanı eşittir. Yani şimdi birin ikiye bölümünden kalan nedir? bir. bir sıfır eşit mi? Değil. Mesela ikinin ikiye bölümünden kalan nedir? sıfır. sıfır eşit. Bu bir çift sayıdır. Biz bu şekilde çift sayı olup olmadığını kontrol edebiliriz. Tek sayı olduğunu bulabilmek için ise şuraya bir. Yani bir sayının bire bölümünden, ikiye bölümünden kalan bir ise, çok özür dilerim. ikiye bölümünden kalan bir ise o da e, tek sayıdır diyebiliriz. Şimdi bunu çalıştıralım. Ne oldu? Birden yüze kadar olan çift sayıları ekrana yazdırdık mı? Bence başarılı şekilde yazdık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Şimdi baktığımızda çok basit. Tekrardan bir hemen hızlıca bir tekrar edelim. Benim e, birden yüze kadar olan sayıları ekrana yazdırabilmem için birden yüze kadar olan tüm sayıları tek tek erişip bunun çift sayı olup olmadığını kontrol etmem lazım. Bakın Türkçe olarak düşünüyorum. Düşündüm. Peki ben bunu nasıl sağlarım? Döngüler diye bir şey öğrendik. Ben bir döngüyü bir, bir şeyden başlatıp bir şeye kadar gönderebilirim. Dedim ki i'yi birden başlatıp yüze kadar gönderdim.
Dedim ki gönderdikten sonra e, tüm sayılara erişebiliyorum. Peki ben bunun içine bir if statement'ı koyduğumda i ikiye bölümünden sıfır ise ben bunu ekrana yazdırdım. Bu çok basit bir e, while örneği olmuş oldu bizim için. Bunu şöyle alalım. Şuna da örnek bir diyelim. Şimdi bu, bu da çok güzel bir örnek. Negatif bir değer girilene kadar kullanıcının girişleri kabul eden ve girilen değerlerden tek sayıları toplayan program. Yani bu ne demek? Bu şu demek, ben bir sayı istiyorum kullanıcıdan. iki girdim, aldım, üç girdi aldım, dört girdi aldım, beş girdi aldım. Eksi girdiğinde bitireceğim. Bu burada sonunu bilmediğim bir döngü var. Bu bir önceki derslerimizde de görmüştük. Bir true, while'a true verip böyle sonsuz bir döngü oluşturacağız. Eğer ne, ne zaman bitecek bu döngü? Kullanıcı negatif girdiği zaman ve burada e, bir break komutu kullanmamız gerekecek. Şimdi baştan başlayalım. Benim elimde ne ihtiyacım var? Bir de diyoruz ki bu girdiğimiz sayılardan girilen sayı tek sayı ise e, ne yap diyoruz? O sayıyı topla. Şimdi benim bir toplama ihtiyacım var. Tamam. Ben buna başlangıçta sıfır değeri veriyorum. Peki başka ne ihtiyacım var? Yine bir e, ne ihtiyacım var? Kullanacağım bir sayı gireceğiz. E, input diyelim bunun adına. Bir scanner sınıfı lazım. Scanner new scanner system da in. Ne hatası alacağız? Kütüphaneyi, pardon, system nokta in olacak. Hep karıştırıyorum orayı. Import edelim. Toplam sıfır kullanacağım bir değer alacağım. Şimdi ben sonsuz bir döngü oluşturmak için ne yapıyordum? Şuraya true vermem yeterliydi. Ee, true dedik. Bu sonsuz döngü oldu. Şimdi kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyelim. System nokta out print lütfen sayı giriniz dedik. Düzeltelim. System out println diyelim mi? Yok, şöyle yapalım. Diyelim ki input eşittir scan nokta next int. Kullanıcıdan sayıyı aldım. Şimdi buradaki önemli olan nokta şu. Neydi benim ilk koşulum? Eğer input küçüktür sıfır ise bu sayı negatiftir. Doğru mu? Doğru. Ben ne yapacağım bu zaman? Bir break komutu koyacağım. Ne diyeceğim burada? Program bitti. Program bitti diyeceğiz. Program bitti. E diyeceğim ki sonunda program bitti. Girilen tek sayılar toplamı ise, hatta bunu bir alt satıra alalım. Program bitti. Çünkü negatif sayı girdi. Negatif sayı girdiniz diyelim.
Diyelim ki yine e, system nokta out print, hatta şuna ln diyelim. Alt satıra insin bundan sonraki, bu da end line'dan geliyordu bu. Diyelim ki girilen tek sayılar toplamı da benim toplam şeyim olacak. Ben ilk koşulumu yaptım. Ee, ama burada bir şey yapmadım. Eğer kullanıcı e, girdiğim değer sıfırdan küçük değilse diyeceğim ki if input'un ikiye bölümünden kalan bir ise ne demektir? Bu girilen sayı tek sayı demektir. Ne yapacağım? Şöyle yapalım, daha güzel gözüksün. Şurada iki eşittir dememiz lazımdı. Ne diyeceğim? Ne yapacağım o zaman? Toplam eşittir. Toplam artı. Bu hatta şunun aynı şey demekti. Onu da tekrar hatırlamış olalım. Toplam eşittir. Toplam artı input. Bu şununla aynı şey demekti. Toplam artı işte input. Yani bir girdiğim sayı negatif değilse soru, yani geri sayı almaya devam edeceğiz. E, ve bu sayı bir e, ne, şeyse, tek sayı ise burada o, toplama bunu eşitleyeceğim. Daha sonrasında bir şey yapmama gerek yok ve deneyelim. Biraz hızlı gibi oldu ama e, şimdi deneyeceğiz. Şimdi dört girdim. Lütfen bir sayı girin diyor. bir girdim. Bir tane tek sayım var elimde. üç girdim. Eksi bir girdim. Ne oldu? Program bitti. Negatif sayı girdiniz dedi. Girilen tek sayıların toplamı dört. Doğru mu? üç ve dört. Peki. Başka case'leri de ben her zaman e, test etmeyi severim. Peki ne? İlk başta negatif sayı girdim. Girdiğim sayıların toplamı sıfır. Ne yaptık? Ee, çok güzel bir örnek aslında. Hem sonsuz bir while'ın kullanımı hem de break kullanımını görmüş olduk burada. Ne yaptım? Kullanıcıdan ben e, sonucunu bilmiyorum. Kullanıcı ne zaman negatif sayı girecek bilmiyorum. Bilmediğim için e, bir tane sonsuz bir döngü oluşturdum. Sürekli soracağım ona sayı girmesini isteyeceğim. Bunlar için bir tane toplam, toplamın sebebi neydi? Girdiği her sayıyı bunun üstüne ekleyeceğim ki ben genel toplamı bulabileyim. Bir de kullanıcının input sayısı, input değeri alacağız. Aldığımız input değeri scan nokta next int komutuyla aldık ve dedik ilk başta ilk olayımız bu. Eğer sayı negatifse bu break komutu bu while döngüsünü bitirecekti. Doğru mu? Doğru. Ve bu zamana kadar topladığım her şeyi toplayacaktı. Bu örnekte bu zamana kadar hiçbir şey toplamadığı için varsayılan sıfır olduğu için sıfır yapacaktı. Ben buna sıfır demeseydim bu hata verecekti. Neden? Diyor ki bunun e, initial, initialized, yani varsayılan bir değeri yok. Ben bunu nasıl yazdırayım diyor. E, varsayılan değeri yok çünkü bu diyor ki kodlama. Belki bu while döngüsünün içine girmeyecek. Belki de burada bu toplama işlemini yapmayacak. Eğer hiçbir sayı olmazsa, yani şu case olacaksa ben buraya sıfır yazmazsam ben buraya ne yazacağım? Ben hata veririm diyor. Ee, Break komutunu kullandık. Döngüyü bitirdik. Soru sormayı bitirdik adama. Ama değilse adam pozitif bir sayı girdi. Bunu tek sayı olup olmadığını kontrol ettim ve tek sayı ise toplama ekledim. Ve en sonunda yine program bittiğinde bunu ekrana yazdım. Ha, bunu burada değil, burada da yazdırabilirdik. Aynı şey olacağına inanıyorum. Diyelim bir girelim, üç girelim, dört girelim, yine eksi bir girelim, yine dört oldu. Hani çünkü bu, bu bittikten sonra aslında break komutu bittikten sonra şu döngünün dışına çıkıyor. Ee, ve buradan okumaya devam ediyor. Aslında şunu da buraya alabilirdik. Şimdi bu, bu da çok güzel bir örnek. Bunu da kendiniz yapmaya çalışın. Örnek iki dedim. Daha sonra son örneğimize geldik. Girilen sayıya kadar olan ikinin kuvvetlerini alacağız. Şimdi bu ne demek? Ben bir sayı gireceğim on. ona kadar olan ikinin kuvvetlerini ekrana yazdıran bir program. Şimdi yine kullanıcıdan bir değer aldıracağım mı? Aldıracağım. Scanner sınıfını alalım. Kopyalayalım. Şuraya ekleyelim. Ekledik. Ne dedik? Yine input diyelim. Hatta şöyle ilk önce system nokta out print sayı giriniz dedik. Dedik mi? Kullanıcıdan sayı aldım mı? Alacağım. Şu anda almadık. Int input eşittir. Burada yapabiliyor muydum? Yapabiliyordum. Ee, input'u aldım. Sonra dedim ki ne olacak burada? Int sayacım. Sayacıma k diyelim. K sıfırdan başlasın. Burada nasıl bir mantık yürüteceğim? İyi izleyin. Şimdi while k k e, bu arada birden başlatacağız. K e, neyden girdiğim sayıdan küçük olduğu sürece bu döngü çalışsın. Bu döngü ne diyor? System out print, hatta ln diyelim. Şöyle hiç uğraşmayalım ve k döngü k ekrana yazdıralım. Sonra k eşittir k çarpı iki diyelim. Şimdi buradaki mantığı şöyle düşündük. Yazdık. Yazarak üstten anlatmak istedim aslında. Şimdi yine algoritma oluşturuyorum kafamdan. Bir sayıya gireceğim on. ona kadar olan ikinin e, katlarını ekrana yazdıracağız. Şimdi burada ne lazım bana? ikinin katları. Yani ben bir döngü yazmalıyım ki her defasında bir ikinin katını bulacağım. Daha sonra o ikini buldum. ikinin katı girdiğim sayıdan küçük mü? Bunu bulmam lazım. Bunun için ne yaptım? Bir döngüye ihtiyacı var. Döngüde bu tarz bir koşulu nereye yazılabilirim? Döngünün biteceği koşulu buraya yazabilirim. Ne yaptım? K'yı birden başlattım. Ee, dedim ki K bir dedim. bir girdiğim sayı kaçtı?
Bu arada daha girmedik. Bir çalıştıralım hatta. Diyelim on diyelim. bir, iki, dört, sekiz doğru. on, ondan küçük mü? bir küçük. Dedim ki tamam. bir, ikinin küçük. bir. Kuvveti e, katı demeyelim bu arada. Kuvvetlerinden gidiyoruz. Kuvveti. O zaman dedim ki K'yı bir iken biri iki ile çarptım, ne oldu? iki oldu. Şimdi iki oldu. Yukarı çıktım. K iki ondan küçük mü? Küçük. Onu ekrana yazdırdım. iki iki ile çarptım. dört oldu. Yani ben girilen sayıyı sürekli kendi iki ile çarptığımda bu sefer ben hep ikinin kuvvetlerini bulmuş oldum ve bulduğum bu kuvvetin girdiğim sayıdan küçük olup olmadığını buldum. Eğer e, burada on altı olduğunda ondan küçük olduğu için on altı ekrana yazdırmadım. Bu da böyle güzel bir e, while örneği idi. Bu örnekleri kendiniz çözmeye çalışın. E, bu çok önemli. Kendiniz varsa sorununuzu görmeye çalışın. Nerede hata yaptığınızı. Kesinlikle benimle beraber bu kodları yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki derste görüşmek üzere.